Herkese merhabalar. Bugün yepyeni bir ilk bakış videosu karşınızdayım arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Bugün Spyro Reignited Trilogy'nin ilk bakış videosu karşınızdayım arkadaşlar. Oyunu uzun zamandır oynamak istiyorum ve sonunda arkadaşlar oyunu e, sonunda aldım arkadaşlar. E, daha fazla bakış daha fazla Spyro'nun gelmesine gibi ilk bakış videosu izlemesi tavsiye arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında e, böyle bir oyun çıkmıştı Spyro adında. Şimdi yeniden e, yeniden e, yapmışlar. Yani remastered olarak karşımıza çıkıyor. E, Atlas'ın kanalında Crash Bandicoot N. Sane Trilogy'de bir oyun oynamıştık. Bu da yine üç tane oyun bize karşılıyor. E, biz ilk oyunu oynuyoruz. Ben Spyro'yu daha önce bu arada hiç oynamadım. E, Spyro'nun ilk oyunu sizlerle birlikte bu arada ilk bakış yapacağız. Oyun bu arada P C, PlayStation ve Xbox One için çıkmıştı. Hadi bakalım. Ejderhalar Dünyası diyor. Ejderha Dünyası'nın içinde diyor. Bu arada ben oyunu ilk kez sizlerle birlikte oynuyorum. Ben daha önce dediğim gibi oyunu hiç oynamadım. İlk defa sizlerle birlikte oynayacağım. Ben video dışı bu arada hiç bakmadım oyuna.
Okay, rolling.
Macera devam ediyor diyor. Evet. Bu arada oyunun sesleri birazcık şöyle biraz kısalım. Çünkü şey telif yemeyelim. Tamam. Devam. Şimdi. Ana karakterimiz bu Spyro. Evet. Hadi bakalım. Oo.
Thank you for releasing me, Spyro. Free ten dragons in the artisan world, then find the balloonist. He'll transport you to the next world.
What about Gnasty Gnorc? I'm going after him.
Find dragons first. That's all I can tell you.
Ha böyle R ikilere ateş şey yapabiliyoruz. Şunları alalım bir. Oo.
If you prove your worth by rescuing ten dragons, then you come back to see.
Ha.
Come back to.
Spyro bu arada küçük bir karakterimiz. Küçük bir ejderha.
Come back to see me after you've rescued ten.
on tane ejderha ihtiyacım var diyor. Ha, ve, ve bir de böyle şey yapabiliyoruz. Hadi bakalım.
Hey, Spyro.
Oo, bizi neye ışınlıyor acaba? Aa, Main Square. Hadi bakalım. Şu an otuz dokuz tane elmas toplamışız. Şimdi başka bir kasabaya götürüyor ha. Başka bir yere geldik. Yukarı zıplayamıyoruz galiba. Şuradan zıplayacağız. Hadi. Heh, tamam. Oo.
Welcome.
Ha, yapamadık. Dur bir daha yapalım. Spyro bir iki kez daha yapsın. Ha, oldu. Şöyle üste çıkalım. Ha. Burada bir şey yok galiba, aynen.
Heh, tamam geldik. Tamam. Allah suyun içine boyladık. Hı. Şimdi şuraya doğru gitmeye çalışacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Ha, tamam. Geldik. Oo. Gelin bakalım. Evet, geri dön diyor. Geri dönelim şöyle. Hadi bakalım. Oyunu gayet sevdim ya. Advanced olarak da çok iyi ya. doksan beş tane topladık. Artisans'a gidiyoruz şimdi. Times Square'dan çıktık. Tekrardan aynı yerimize döndük. döndük. Kaçıyor mu benden? Gel bakayım buraya sen. Bu sefer yakaladım seni. Benden kaçamazsın. Vay. Bana kapısı açık değil.
Ne? De çok hızlısın ha. Bu sefer benden kaçamazsın. Abi bir dakika. Ha.
Come back to see me after.
Hayır. Aha tamam. Başka oynamamız ne yer kaldı? Kaçma gel be. E şimdi şuraya gidelim bakalım. Karanlık hayalete gidiyoruz. Hadi bakalım. Olmadı. O, olmasa olmadı. Aa olmadı. Dur bir daha deneyeceğim. Oraya niye zıplayamıyorum ben ya? Ha oldu. Tamam. Olmadı. Olmadı. Dur bir daha deneyeceğim. Ha oldu tamam. Şimdi. Olmadı, geçemedim.
Hah, geçtim. Ha, bu sanırsam başka yerden açılıyor. Hayır. Haha, yendim seni. Bakalım ne açıldı.
Big.
Hah, geldik. Olmadı. Evet, şimdi gidiyoruz, hadi bakalım. yüz kırk dört tane elmas topladık, süper. Bu oyunu gayet sevdim ya. Son yılı daha sonra gideyiz. Evet arkadaşlar, daha fazla ilk bakışta daha fazla Spyro'nun gelmesine göre ilk bakış yüzde bir saat bizim arkadaşlar. Ama ne kadar ilk bakışta görüşürüz. Hoşçakalın.